Arkadaşlar selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir challenge yapacağız. Bu challenge'da yanımda Ulaş var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onu neden aldım? üç turnuvayı da birincilikle aldı. Challenge'ı bayağı bir zor challenge olacak. Mesela savaş topu gireceğiz. otuz taşı direkt yatırıyorum. Aa, yatırmayacağım şu anda. otuz taşı yatırıyorum. Sonra gene kaybettik, seksen taş. Yavaş yavaş artıyor. iki bin taşa gelirsek. Savaş topuyla başlayalım o zaman diyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Çok zor bir challenge'la geldim.
Like şelalesi.
Evet, like. Selam herkes. Ben Moonless.
Onu kim diyordu ya?
Vales. Jack'i girseydim keşke ya. Oğlum canım çok azaldı. Hayır.
Abi adamların Mike çok sıkıntı çıkarıyor. Abi videoda oynamak çok zor. Turnuvada çok rahat oynuyorum ben.
Ben turnuvada videodayım oğlum. <laughs>
Abi kar çok sıkıntı ya, aksesuarı var. Kanka ben elmas
Hayır hayır hayır. Aa, çok oğlum.
Melih nasıl yedin?
Ben oğlum ne yapayım? Ortayı da kırdılar zaten.
Bize sıkıyor Shelly ya.
Attım mı?
Abi Shelly yüzünden atamadım. Shelly yüzünden. Bak kar ultiyi basmıştı. Normalde topu atmıştım ama Shelly atmamıştı.
Oğlum trickshot denemeyeyim değil mi?
Ben geçecekti. Ama Shelly ulti atınca ultisi bitti Karl'ın.
Attım lan, attım. Oğlum attım. Trickshot deneyecektim, sonra videoda olduğumu hatırladım. İç, işin içinde otuz taş var yani. Attım mı? Helal olsun lan. Biraz fazla bir tepki verdim ama olsun. Aa, maçın adamıyım.
İkinci gol full benim sayemde. Tek başıma attım.
Evet. Şimdi ne yapalım? Soygun girelim mi?
Ee, gel bir hesaplaşma girelim.
Hesaplaş aynen, bir ısınalım biraz. Bolt Rocket'ı da ben pek sevmiyorum ya.
Sen ne alacaksın?
Bence düşük bir şeyler alalım. Jack'i alayım mı ben?
Tamam al Jack'i.
Ya da Max. Hangisi? Jack'i Max mi? Max mi?
Jack, Jack, Jack'i abi Max'i ne yapacağım?
Vay, sende o skin mi var? Güzel o skin.
Kanka bak bak. Sadece bu yok. Bak bu da var.
Sen Rico'nun bütün skinlerini...
Hı. Eylül'ün filmi de var. Ferhatçı bu da var. Kanka eski videolarımda aldım ki hepsini.
El Rey Primo. O, bu hesabında bayağı mı var? Bu hesap senin değil mi full?
Evet bu hesap benim. Kanka hesaptaki tüm skinlerin toplam taşı üç yüz, bir de üç yüz elmas.
Oğlum kendi hesabına yatırsaydın parayı.
Ha.
Aa, öldüm öldüm.
Bu hesaba Skinleri almayı planlıyorum. Ee, şimdi al
Hayır hayır oğlum hayır. Çok çok sıkıntı, çok sık. Aa! Çok sıkıntı.
kanka hiçbir şey yapamazdım ya.
Aynen oğlum, ben takım geldiğini görmedim.
Çekiyor mu taşı şimdi?
Çekiyorum. Bir şey olmaz ya, otuz.
İkinci soygun.
seksen almadım değil mi? otuz mu? Evet otuz. Burayı da sansürlemem gerekiyor. Son, soyguna ne girilir ki? Ne girilir?
Ben El Primo alıyorum.
Tamam. Aa, sende on mu var? Güzel bu.
Var. Kanka ben bu hesapta yok yok. Tüm, tüm skinler var neredeyse.
Gadget'ı da varmış sende. Barley alayım mı ben?
Hani. Tamam. Kanka videonun sonunda aldığın tüm taşlarla e, mega kutu açsana. Çıkar belki.
Hayır oğlum, mega kutu açmam. Bilmiyorum, belki şey skin falan alırım ya da karakter.
Kanka Orospu'yu alsana.
Oğlum onun da Türkçesi çok garip oluyor ya.
Kanka al Orospu'yu. Kanka gerçekten Orospu'yu al.
Burada şey var.
Bak gerçekten al işte bizim Mike duran kaleye atamadı ultiyi.
Gelecek misiniz oğlum? Burada bayağı sıkıntı var.
Kanka biz kaleye vuruyoruz.
Onlar da Barley'le de engelleyemiyorum oğlum. Tamam aldık galiba, aldık mı?
Kanka ben tek başıma şu an kalenin içinden geçtim.
Sen ölmedin değil mi? Bu geldiğinde zehirlenir diye düşündüm. Çok güzel. seksen taş gitmiyor. Helal olsun. Bayağı sen kaleye vurdun. Tamam, o kadar da zor gelmedi rakip bence. Oğlum adam tekrar oyunu yapıyor. Acıdım lan. Şimdi elmas kapmaca mı kaldı?
Elmas kapmaca.
Bence boss savaşı boss savaşı da girelim.
En zorlanacağımız şey. Hmm, ben ne alsam?
Ben Jack'i alayım. Sert ya biraz.
Ben Brock aldım.
Ay o skin de var sende, bayağı iyi ya. seksen miydi o da?
Kanka bak. Aynen seksen. Ben bunu otuz dokuza almıştım.
Oğlum otuz dokuz indirimi çok güzel oluyor. Ben de Frank'in öbür skinini aldım. Öbür hesabı. Sana verdim hesabı. Evet.
Bu hesapta Frank'in skin'i mi var?
Veremem. Evet. Mağaracı Frank.
Kanka benim niye haberim yok? Benim hesabımda olan bir skinin bende haberi yok.
Çok oynamıyorsun değil mi onda?
Çok oynamıyorum ben.
Ben
Frank'ci değilim. Savaş topundaki şeyde
aldım ikisini. Oo bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Hadi öl.
elmasları sana salıyorum.
Bir de videonun kontrol etmem gerekiyor. Kayıtta mı diye. Bazen öyle bir sorun oluyor.
Üf. Bayağı vurdum.
Şu şey çok problem, ayısı. İki tane elmas vardı, ayısı çok problem. Ben geri gittim direkt.
Hmm, öldünüz mü siz?
Hayır ben gerideyim. Sen neredesin?
Ben öldüm.
Canı bir onun, ulti atsana oraya ulti. Güzel.
Abi şu ayı peşimi bıraksın.
Tamam dokuz yaptık, dokuz yaptık, aldık aldık. Ölmezsek alırız herhalde.
Kanka video şu an kaç dakika oldu?
Tamam. Ben şunları bir... Tamam. Ben de o...
Aha öldüm ben.
Tamam alırız biz. De tamam tamam. Bir dakika ben şunu kayıttayız. Hadi.
Abi Melih.
Ulti at oraya. A F K A F K öbürü. Çok problem. Aa!
Melih.
Aga oğlum ne oldu?
Öldük biz. Hepimiz mi öldük abi?
Ulti atsana oraya. Hadi Bibi ya vursana. Oğlum adamın geri sayım yediler gene.
Nereye kaçtı? Melih seksen taşı hazırla.
Alırız oğlum. Ultin var mı senin? Bak şuradalar şuradalar.
Abi ben öldüm öldüm.
Ya oğlum git ya. on üçmüş zaten Mike. Ha, bu çok kötüydü. Ben burada fakir.
Kanka video kısa olduğu için bir tane gameplay yapalım.
Yok şey yapalım. Ee, boss savaşı da var bir de. Bakalım üç yüz seksen alacak mıyız? Direkt burayı sansürlüyorum bu arada facecam'le.
Bir saniye. Bak bir saniye. Bunu da göstermezsem olmaz. Onu da göstereyim.
Vay Serena Çipoko.
Ne oynayacağız? Boss. Ben ne alayım o zaman?
Evet.
Ben Rico alacağım abi.
Ben el, ben El Primo alayım. Sen zorluğun senin normal değil mi? Güzel. Alırız ya biz bunu. Randomda iyi gelsin.
Bir saniye. Rico. Bir saniye bu değil. Bu.
O çok güzel duruşu böyle. Elini kaldırıyor ya havaya.
Aynen.
Videoda.
Melih var ya bana bu sezon, ben bu sezondan bin altı yüz yıldız puanı alacağım.
Ben de bayağı alacağım bu arada. beş yüz falan alacağım bu sezondan. bin altı yüz tabii senin on yedi bin kupa olduğun için sen. Ulti attım, ulti attım, öldüm ben, öldüm, öldüm, öldüm. Ben öldüm. Aga alırız ya, normal zorluğu.
Kanka öleceğim. Melih öleceğim ama ben.
Canım bir oğlum. yüz yirmi canım var. Bir dur canım da olsun.
Bize durmak diye bir şey yok Melih.
Oğlum uy, ulti bayağı iyi. Ben çektim onu, etkisi var.
Kanka bak maç sonuna yüz yirmi canla bitireceğim, izle. Hep sıkacağım abi, yerimde durmayacağım.
Maç bitsin de bir yüz yetmiş taş bayağı kötü.
Çok vuruyor.
Melih öleceğim. Ölmüyorum.
Benim de canım azaldı oğlum.
Melih canımı görüyor musun hala?
Hala yüz yirmi canım var.
Kanka ben videoyu bak ben bu videoyu yirmi canla bitireceğim.
Oğlum videonun başlığını buldum. yüz yirmi canla win aldık. Aa öldüm. Oğlum nasıl öldüm lan? No- zorluğu normal. Ben bayağı kasıyordum. Çılgın falan yapıyordum bunları. Bilet yok ya artık. Hayır hayır. Ulaş. Ulaş. Yapma.
Oo.
Kaç kaç vurma. Geldim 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 gel. Oğlum kaçsana.
Abi yüz yirmi canla neler neler yaptım ya. Şu an canım dolmamasını istiyorum.
Bu ne oğlum? Osmanlı ordusu gibi geliyorlar.
Canım dolmasın.
Tamam aldık. Güzel.
Adamlar yüz yirmi canla bitirmiş.
yüz yirmi canla win aldık.
Nice.
Bana da sıfır jeton verdi. Evet bitti galiba.
Neden?
seksen taşa tamam oldu. O kadar da kötü bir şey olmadı yani. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.
I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck her revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a